Duygu, ne oluyor? Gitmiş batıyorum. Ne oluyor buraya? Her şey aşağı, her şey kırmızı.
Bir, bir dakika, bir, bir, bir dakika sakin ol. Bir kere duygu durumunu son derece karışık görüyorum. Bir sakin ol, bir nefes al, bir rahatla. Bak bu bölümde sana hepsini anlatacağım. Evet, yeniden merhaba. Finansal terapi serimizde adım adım ilerliyoruz. Artık terapi konusunda güzel bir noktaya doğru ilerliyoruz gibi hissediyorum. Giriş seviyesi de olsa birçok kavramla tanıştık. Taşları doğru yerlere koyabilmeye başladık bence. Bugün de yine benim en çok sevdiğim konulardan birine değineceğiz. Yatırım psikolojisi ve davranışsal finans. Bu iki konu aslında tüm anlattığımız her şeyin teoriden çıkıp pratiğe geçilme aşamasındaki tutumumuzu ortaya koyan konular. Yani bizim bildiklerimiz sınırsız olabilir ama bunları hayata geçiremiyorsak pek de bir anlamı kalmıyor. Ne kadar bilsek de ne kadar anlasak da. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Psikolojimizi güçlü tutup kararlarımızı mümkün olduğunca sakinlikle verebilmemiz gerekiyor. Çünkü ben bunca yıllık tecrübemde ne tecrübeli insanların panikle, bazen stresle ne hatalar yaptığını gördüm. Mert vardı benim çocukluk arkadaşım, komşum, canım. O mesela yeni bir yatırımcıydı. Her şey çok harika gidiyordu ki her şey çok harika gidiyorsa hep bir sıkıntı vardır. Aylar boyunca bana sürekli harika harika anlatıyor. Ne zaman karşılaşsak her şey süper. Sonra birden Mert kayboldu ortadan. Ben de o aralar yoğunum. Hiç aklıma gelmedi. Sormadım, etmedim. Denk de gelmedik belki. Meğer bizimkinin aldığı hisseler ciddi bir değer kaybı yaşamış. Mert bunalımda, evden çıkmıyor, Mert'e ulaşılamıyor falan derken bir yılın sonunda ancak kendine gelebildi. Borsa grafiğiyle paralel ilerlememeli duygularımız. Biz mümkün olduğunca stabil kalabilmeliyiz. Bunu sağlayabilmek de finansal okuryazarlık konusunda maksimum bilgi sahibi olmaktan geçiyor. Mesela duygu durumumuzla finansal gidişatla ilgili e, korelasyona birlikte bir bakalım. Bunu çizerek anlatmak istiyorum. Mesela bu borsa eğrisi, bu da bizim e, duygusal durumumuz olsun. Borsa inişli çıkışlı, bazen çok sert, bazen stabil ama bazen daha da sert, bazen çok daha geriye düşebilir. Önemli olan burada duygu durumumuzu gerçekten sağlam ve belli bir istikrarda tutabilmek. Bu istikrar da Bizim aslında yatırım psikolojisini kendimiz ve geleceğimiz için pozitif tutabilmek adına son derece önemli. Davranışsal finans kavramı da aslında yatırım kararlarımızın arkasındaki e, duygusal ve psikolojik etkenleri inceler. Neden bazen mantıksız riskler alırız veya neden piyasa düşüşlerinden korkarız? Bunun biraz önce söylediğim örneklerde olduğu gibi paniğin, mutluluğun veya agresyonun sebepleri olabilir.
Ha, çok panik olmak, çok mutlu olmak deyince beni anlattın ya.
Evet Orçun, çok haklısın. Bunu fark ediyorum sende şu an bu hissi ama emin ol yalnız değilsin. Senin yaşadıklarını yaşayan birçok insan var ve bunun da bazı çözümleri var. Ee, burada aslında yapmamız gereken ilk şey önemli bir adım atmadan önce kendimize şu soruyu sormak. Bu kararı alırken gerçekten mantıklı mıyım yoksa duygusal bir tepki mi veriyorum? Kendi kendimize bu tür sorular sormak, duygusal kararlarımızın farkına varmamıza ciddi anlamda yardımcı olur. Ayrıca yatırım kararlarımızı alırken tarihsel veriler ve uzun vadeli trendler gibi objektif faktörleri göz önünde bulundurmalıyız. Bu duygusal karar verme eğilimimizi <laughs> dengelemeye yardımcı olur. Ve tabii ki yatırım yaparken sabırlı olmak. Piyasa sabırsız parayı sabırlı kişilere transfer eder. Çok seviyorum bu sözü. Yani sabırlı ve disiplinli olmak önemli. Yani sabır ve duyguyla hareket etmek birbiriyle ters hareket eder. Ne kadar sabırlıysanız duygularınızı açığa çıkarma noktasında da o kadar sabırlı olursunuz.
Sürü psikolojisine giriyoruz yani, öyle mi?
<laughs> Orçun, sürü psikolojisine girme diye bu kadar anlatıyorum zaten. Çünkü girersen kaybedersin. Biz sürüyle değil sabrımızla hareket edeceğiz. Çünkü herkesten yatırım fikri alınmaz. Herkesin hareketleri de önemsenmez. Kimi önemseyeceğimizi biz dikkatle seçmeliyiz, biz belirlemeliyiz. Bilgi bombardımanı var şu an. Onun için kendimizi korumak adına ne yapacağız? Kanalımıza abone oluyoruz, yorumlarımızı aşağı, sorularımızı mutlaka yazıyoruz ve etkileşimde olmaya devam ediyoruz. Tabii ki beğenmeyi unutmuyoruz.